Saygıdeğer Hüseyin Atlı ağabeyimiz şu an yanıma geldi. Merhaba Hüseyin ağabey.
Merhaba hocam, merhaba.
Şu Kadirli eşkıyalarının vurulması hakkında ne düşüneceksin? Ne söyleyeceksin?
Ya hocam, e, onun ben e, canlı canlı görüyen, yanında huzurunda kurşunlayan bir arkadaşla e, tanıştım, konuştum uzun zaman. Hatta bu arkadaşla daha sonra, daha sonra ben birkaç defa Ceyhan'da, birkaç defa e, konuştum, uzun uzun bilgiler edindim. Bu diyor ki o zaman Kozan'da bir tane şey vardı diyor, araba vardı diyor. Ben de diyor belediyeden bir ilk ehliyet alan insandım diyor o arkadaş, o konuştuğumuz arkadaş. Bu giden oraya e, hakimi, savcıyı, e, doktoru götüren getiren o şey yerine ben idim diyor. Trak, otomobili de benden başka kimse sürmüyordu diyor. Onun için bütün olayları diyor, canlı diyor, gördüm, yaşadım diyor. Şey oraya gidene kadar Kadirlili mahkumlar demiş ki işte bize demiş paramız var, e, bizim paramızı verelim kamyon tutun demiş, öyle götürün demiş. Ancak e, komutanlar, yetkililer demiş ki devlet böyle istiyor, yayan gideceksiniz demiş. Oraya götürmüş Tırmıl hududuna, orada adamları tabi başlamış silah atmaya, vurmaya, gitmeye, kurşunlamış böyle vera vera. Şey getirmişler, e, bir tanesi içinden ünlü bir e, mahkum ölmemiş, şeyi getirmişler, Doktor Hayri Gül, hükümet tabibine rapor yazacaksın demişler. Kaçarken vurduk diye rapor yazacaksın demişler. Adam demiş ki ya ben, hatta o mahkum ayağa kalkmış alacanlı. Lan komutan demiş. Komutanın ismiyle hitap ediyor komutana. Bu erkeklik değil bilmem sana demiş, en büyük bana yaptığı hakaretleri sana da yapıyorum demiş. Tekrar adamı kurşunlamışlar, o Kadirlili mahkumu ikinci defa doktorun huzurunda öldürmüşler. Ee, doktoru da demişler ki rapor yazacaksın, kaçıyordu öldürdük falan diye demişler. Doktor yazamam demiş ya, hep eli kolu bağlı, birbirine bağlı, bunlar nasıl mahkum ki ben bunları kaçarken deyim demiş. Demişler ki doktora otuz iki taneydi ölen, otuz üç olur demişler. Yani seni de onların yanına sayarız demişler. Doktor mecburen dedikleri raporu yazmış. Böyle bir haksız, böyle bir adaletsiz, böyle bir şey içinde olmuş. Yalnız bu Kozan kurtuluşunda hizmeti geçen Çolak Hacı amca.